Arkadaşlar. Bugün P U B G oynayacağız. Bu benim bayağıcı videom. Bu sefer Mobizen'den çekmeye karar verdim. Kameramı açayım mı acaba? Yüzümü hiç göstermedim şimdiye kadar. Ama kendi yüzümü. Ama hangi yüzümü? Wait. Ee, birazcık büyütsem abi ya şöyle. Yok abi ya. Aman kameraya ne oldu? <coughs> No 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 no. Üsküdar'a giderken aldır beni yağmur. Ben yanımda ilerlerken aldılar hep çamur. Çok güzel, çok güzel. Abi ben niye kamera böyle çirkin gösteriyor ya? Optimus Prime gelmiş oyuna. Ne saçma salak bir güncelleme. Gram haberim yok. Of. Ne salak bir güncellemesi. Anam şarjım yok. Bir el atarım herhalde. Botlarda saplayayım bir. Babanız uzun zamandır gelmedi baba. Uzun zamandır video atmadım ben. Yok ya, al şunu. Beşinci günde aşı şerefsiz kıyafeti ama süreli ya. Ha, sokarım robot sana. Eee, abicim hiçbir şey inmedim ya. Tabii yeni güncellersin olacağı bu. İndir setleri ya. İndir amını. Benim alttaki pijama inimi. Ben sadece bu kombin olsa da yeter. Bu kombinimi çünkü bayılıyorum. Şimdi hangisini oynasam? İki dakikadır kayıttayım. Ama bir saattir kayıtta olabilirim. Siz yeter ki izleyin. Abi niye bu kadar delirdim ben, kim izlesin ya? Kapat şu kamerayı. Kamerayı kapattım arkadaşlar. İsterseniz kamerayı açabilirim. P U B G oynayacağız şimdi.
Devam ki pompaki. Pompaki mobizanke. Şöyle. Hangisi videoyu bitiriyor acaba? Mobizen'i ilk defa kullanıyorum. Videolar buradan çekiyorlar, ne yapayım? O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Let's fight together.
Abi bu nasıl bir takım ya?
It is showtime.
Suriye takımına denk geldim. Biri Suriyeli galiba, biri Ukrayna. Diğerini bilmiyorum. Dört numara zaten benim. Abi şu bir numara ne, ne kadar çok sarışın ya. Yemin ediyorum adam bitter çikolata dönmüş. Bu ne lan? Kaçenga. Aha. Üç numara oysa. Aha. Oy. Benim yakışıklılığa bak. Şık şık baba. Aynı aynı ya ama. Evet. Yürüyorlar saraya. Kendime kulaklık siparişi verdim arkadaşlar. Yakın zamanda gelecek. Onunla da video çekeceğim. Yarın gelecek, yarın bilmiyorum, yanlış bilmiyorsam. Bu ne? Transformer. Transformers. Ne yapsa ya. Abi hava sıcaktır ha. Etkinliğe atlıyoruz ha. Hepsi Suriyeliler burayı işaretlemiş galiba. Abi bu Suriyeliler nasıl Suriye'de P U B G oynuyor? Abi abi Suriye Suriye. Ana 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 ne bu ne? Ana çift takım bana bağlı. Ana ana avradını s**. Bok yedik enişte. Enişte. Burası Non Oxpost. Uzun zamandır video çekmiyorum. Bu kimden ses açmış? Bir tane salak. Acaba sesim mi açık lan? Yok, kapalı. Susun. Tamam. Kesin bana sevdiği kesin. Niye böyle atlıyorum deyip. Aba. Aşağıda adamlar var. Abi kaç kişi var burada? Oğlum. İnternet gitti lan. Bağlantı sorunu. Atla lan aşağı. Lan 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 lan. Hop.
Abicim kaç kişi olduğumuzu da göstermiyor ya oyun. Lan atla şuradan. Abicim bir silah vermiyor mu ya? Bu ne lan? Yerden sanki premium sandık kuponu aldım amına. Bok mu arıyorum ya? Heh. Gerizekalı bot. Mal.
Awesome.
Silah eline niye verdiyseler? Sen bir kere boyun oynama nasıl kardeş? Anana uğradım, keşke gitmek bir şey olsa lan. Aha. Hedefim görüşte. Bas. Abicim şu adam bir alsam mı? Ver bakayım aktı. Şuralarda ne var? Burada ne var? Oo, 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 yavaş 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 yavaş. Anlıyorum. O zaman siz hepiniz Eşref Çek. Anam. Mosin. Kozmik Burger.
Awesome.
Baba kurban. Baba kurban. Baba kurban, şarj yok, şarj aleti alacağım. Ama ilk önce bir yere atlamam lazım. İlk önce bir yere atlamam lazım. İlk önce bir yere atlamam lazım. Ya. Abi şarjım gram yok ya. Öldüm. Neyse abicim böyle kaderine. Ben Optimus Prime. Şu ne lan? Optimus Prime aracı mı acaba? Kaykay var mı acaba? He, Optimus Prime aracıymış. Ne Optimus Prime aracı ya? Allah aşkına Optimus Prime aracı. Böyle mi olur amına? Neyse yine de alayım. Benim her zaman klasik piyasadaki araba. Şu arabanın içindeyken de herhalde bir şey olmaz. Geç buraya, şarj aleti alıp geliyorum. Agalar. Adamlardan geldi. Beni burada Tavuk bir yerden gösteriyor sanki. Şurada herhalde Optimus Prime ne var? Bir çözemedim şu güncellemeyi ya. Tren güncellemesi ne güzeldi. Hadi ya, bu sargı bezi de ne şey, sanki çok dolduruyor da. Sanki bahane. Tamam. Bir tane de şu enerji içeceği için. Canımı fullesinler yeter. Aha bak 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 bak. Gördüm. Gideceğim şimdi oraya doğru. Aa hay anasını avradını. Ananı avradını satayım.
Prime still breathes. How tedious.
Ya sokacağım şimdi Prime'sına da. Optimus'una da. Abi ben çok pis götümü daraldım. Ananı avradını, kaya parçalanır mı acaba? Hmm, ya. Gürkan.
Please recall me. Please recall me.
Abi ben sargı bezini niye fırgılan?
Got it.
Oğlum bizimkilerden mal gibi ölmüş. Lan gerizekalı mal bunun abiyse. Şuradan bir araç gittiğine eminim. Ben kaçayım. Sıktıkları an benim işim bitti abi. Lütfen bir gören o gitsin. Az önce ne yaşandan ben olsam direkt rushlardım da. Abo inşallah kaçarken de vurulmam. Biraz yani. Oğlum at gitmedi mi lo? At gitmemiş. Kaza maza yapmayayım şimdi öleceğim abi. Oğlum benim şeyler hep gitti ya bunlar filan.
Please recall me. Awesome.
Ben yeni düzeltiyorum.
Awesome.
Bir sürü öyle ayarlı şeyler vardı. Hepsi güncelleme mal gibi gitti ya. Güncellemede. Yani ya açıkçası diyorum ki ben böyle güncellemem lan.
Neyse abicim. İki numara şahısını kurtaralım. Ukrayna'da olsa kurtaracağız. Mecbur. Ne mecbur lan, ben Türk'üm. Diren gidin başkası kurtarsın ayağımla. Atla gidip kurtaracağım. Çekip içeri orası. Adam buranın içinde mi? Yok değil. Oğlum drift özelliği bayağı gelişmiş ha. Böyle bir şey çıkıyor. Yat lan. Nereye gidiyorsan mı? Oğlum hiçbirinizin şeyi yok mu ya?
Please recall me. Got it.
Gayet. Hemen eşek başıyım ben zaten. Ananı avradını. Bas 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 bas. Var ya. Oo. Tamam. Arap gitti.
Awesome. I'm recalling a teammate.
Haydi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan.
Thanks.
Tamam. Bu şey ne lan? Namlu amına. Namlu boklu işte neyse. Bekle bekle sen ben Aa, amına şey. Anana avradını, o nasıl gitmedi lan o bombaya? Oğlum öl artık. He? İki bomba attım lan. Nasıl ölmüyorsun lan sen? He? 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 Ben niye Uzi'nin daha mermisini alıyorum abi? At şunları. At, at, at. Boş iş, boş, boş. Yaramaz. Benim at nerede? Işığıma da senin ananı.
Ya. Ama bir de sen mermi mi harcayacağım? Evet öyle işte. Aha kaykayımı aldım. At kardeş. Sana bunu yapmak istemezdim ama. Böyle ses mi var ha? Top. Gay. Geber. Geber geber geber. Seni kimse almasın diye öldürüyorum. Oğlum üzülme hadi gel gel seni besleyeyim. Elma yok mu la? Ha, e, can da azalmış. Neyse sen kim alırsa bakar. Ya bu üç numara sabah ne yapıyor ya? Çıkmış mı acaba? Şu mobizen şeyinden de bir bok gözükmüyor ki. Oha oğlum kaykaya bak. İyiymiş lan bu. Tezgah lan bu. Tamam. Bana bakıyor, gülümsüyor. Hayırdır inşallah. Göster herkesi gerçek mi? Göster. Loot için her yere gidemem. Gelemem şekerim, randevum var.
Awesome. Thanks.
Aferin diyor bana. İki numarayı sevdim ha biraz da olsa. Şerefsiz. Oğlum bak ben öldüğüm zaman ikiniz de biri benim bıçağıma bakın. Hepinizin. Abi ben araba alacağım ya. Zaten kaykay envanterimde duruyor. Arabayla yanlarım ya. Baksana abi. Oğlum bu gerçekçilik şaka mı? Arabanın içi nasıl acaba? Boktan beter. Acaba buranın içinde Optimus Prime aracı var mıdır? İnşallah Optimus Prime çıkar ya. Çıktı. Bok çıktı. Neyse bak üçüncülüyelim. Diğerinin benzini azdı ya. Bu nasıl gösteriyor mu? Bu daha iyi. Arkadaşlar motorla drift atma özelliği gelmiş. Yanlış mı? Bu bilgi. Artık bundan sonrasında bundan sonrasında kameramı açacağım. Ama burada dürbün silah şey olduğu için kapatmam zorundayım. Video sonunda. Evet. Oğlum oyun çöktü lan bir an. Bekle bir oyun çöktü.
Ben hemen gitmek istediğim yere gidiyorum. Sensiz diyor yaşanmıyor aşk olsa gerek. Karanlıkta sokaklarda elinde bir çiçek. Beni arıyor, beni arıyor, beni soruyor. Hayırdır inşallah. Hey! Lan kapatsana manyak çalacak. Rın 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 rın. İnşallah video yüklenir ya. Tamam işte. Abicim. Dın dın dın. Artık kit falan kullanmama gerek yok ki. Hamburgerin zaten şeyliği var. İyi de veriyor. Aha. Optimus Prime. Optimus Prime oy. Aa. Anana avradını s-
All right. I still function.
I'm still Ananı ananı ananı. Ya sen ananı. Ananı.